Komünist gündemin bu haftaki bölümünden hepinize merhaba. Sevgili izleyiciler, Türkiye Komünist Partisi bir süredir Türkiye'nin bir yönetim krizi içinde olduğunu ısrarla vurguluyor. Bu krizin giderek derinleştiği gerçeğiyle her sabah yeni bir gündeme uyandığımızda yeniden karşı karşıya kalıyoruz. Komünist Gündem'in bir önceki sayısında geçtiğimiz hafta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve gazeteci İsmail Saymaz'ın da aralarında bulunduğu yüzü aşkın kişinin gözaltına alınmasının ardından Türkiye Komünist Partisi'nin açıklamalarını paylaşmıştık. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesiyle başlayan sürece tepki gösteren TKP 19 Mart'ta bir açıklama yapmış. İmamoğlu'na yönelik ardarda arda atılan adımlar içeriklerinden bağımsız olarak tek bir şeye işaret etmektedir. AKP'nin kendi aleyhine olduğu takdirde halkın seçme ve seçilme hakkına tahammülü bulunmamaktadır." demişti. TKP 21 Mart Cuma günü ise tüm yurttaşları seçme ve seçilme hakkını savunmak, iktidarın keyfi uygulamalarını protesto etmek için sesimizi çoğaltmaya, yan yana gelmeye çağırdı. Herhangi bir Cumhurbaşkanı adayını ya da başka bir siyasi partiyi desteklemek için değil, ülkemize ve halkımızın geleceğine sahip çıkmak için denilen açıklamanın ardından TKP örgütleri boyun eğme memlekete sahip çık pankartıyla ülkenin birçok yerinde sokağa çıktı. Giderek büyüyen toplumsal tepkilerin ve halk eylemlerinin dış güçler kaynaklı olduğu iddiasına karşı aynı gün TKP sert bir açıklama yayınladı. Oyunu halk bozar başlıklı açıklamada açlığa terk edilmiş emeklinin, geleceği çalınmış öğrencinin, oy hakkı elinden alınmış yurttaşlarımızın dış güçlerle işi olmaz. Anadolu insanını kimse satın alamaz, ülkesine ihanet ettiremez denildi. Aksine Türkiye'yi dış güçlerin operasyonlarına açık hale getirenin halkı suçlayan AKP iktidarı ve ona destek verenler olduğu vurgulandı özelleştirmelerle ekonominin çok uluslu tekellere ve TÜSİAD'a teslim edilmesi, Büyük Orta Doğu projesiyle ülkenin emperyalist planların içine yuvarlanması Öne açılan tarikatlarla cumhuriyetin çökertilmesi Türkiye'yi dış güçlerin operasyonlarına daha açık hale getirdi. TKP açıklamasında iktidara ve yandaşlarına seslenerek ekonomisi ülkesini değil, kendini düşünen küçük bir azınlığın elinde, NATO üyesi, tarikat ve holdinglere tutsak edilmiş bir ülkede sakın bu halkın üzerine dış güçler edebiyatıyla gelmeyin dedi. Dış güçlerin operasyonunun bu sömürücü düzenin sahipleriyle değil, ancak halkla püskürtülebileceğinin altı çizildi. Başta İstanbul Saraçhane Meydanı olmak üzere tüm Türkiye'de devam eden eylemlerde kitlesel biçimde yerini alan TKP'nin buluşma noktalarında yapılan konuşmalarda seçme ve seçilme hakkının gaspı, siyaset alanının daraltılması ve emekçi halkın siyasete katılımının engellenmesi gibi başlıklar öne çıktı. Bu memleketi keyiflerine göre yöneteceklerini sanıyorlar. Diyorlar ki biz ne dersek o. Diyorlar ki o seçim böyle olacak. Şunu tanımıyoruz, bunu tanımıyoruz. O zaman halkı tanıtacağız. O zaman emek şiiri tanıtacağız. O zaman iki gündür Otlu'da, Marmara'da, İTÜ'de gençlerin gösterdiği iradeyi tanıtacağız. Biz güçlüyüz biz. Bu ülkenin emekçileri güçlü. Eline Halk eylemlerini tetikleyen siyasi operasyon Ekrem İmamoğlu'nun Pazar günü tutuklanmasından sonra yeni bir evreye taşındı. TKP yaptığı açıklamayla söz konusu tutuklamanın hiçbir meşruiyetinin olmadığını vurgulayarak yapılan operasyonun amacının siyaset alanını daraltmak olduğunu vurguladı. Türkiye uluslararası alanda sürmekte olan derin sarsıntılara da bağlı olarak iktidarıyla, muhalefetiyle, kurumlarıyla ciddi bir karmaşa yaşamaktadır denilen açıklamada devrimcilerin ikili bir görevle karşı karşıya olduğunun altı çizildi. Yaşananların kapitalist düzenin temellerini etkileyecek ekonomik, siyasal, toplumsal gelişmeleri tetikleme olasılığına işaret edilerek TKP'nin bir yandan seçme ve seçilme hakkının gaspına ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük bir oldu bittiye karşı direncin artması için kararlı bir tutum alırken Diğer yandan da toplumun daha geniş bir kesiminin hizip çatışmaları, örtülü pazarlık ve hesapların hipnoz etkisinden çıkması için mücadele edeceği vurgulandı. Sol TV YouTube kanalında yayınlanan Komünist Bakış programının bu hafta odaklandığı konu da İmamoğlu kriziydi. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan, Mert Doğan'ın sorularını yanıtladığı programda Türkiye'nin yönetilemediğine dikkat çekerek güncel gelişmelerle ilgili detaylı değerlendirmeler de bulundu. Bugünkü siyasal sistem sadece AKP'nin yönetebileceği bir siyasal sistem yok. Bugün kapitalist düzen Türkiye'de varlığını sürdürüyorsa ve bu toplumu hala ikna ediyorsa ya da bu toplum hala bu kapitalist sisteme yeter demiyorsa bu yalnızca AKP'nin eseri değil. Sistem bir bütün olarak işliyor. Şimdi orada bir kriz var bir kere. Bunu bilelim. Hatta şu kadarını söyleyeyim. Bu konu, yaşananları son birkaç günde yaşananlara geleceğiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisini şamar olanına çevirerek çok kötü bir terim kullandım ama çünkü bu yandaş medyada zaman zaman böyle bir kibir hali ortaya çıkıyor. Ee, yönetilemez bu sistem. Ya da şöyle söyleyeyim daha kibar bir ifadeyle Cumhuriyet Halk Partisini devre dışı bırakarak Türkiye'de kapitalist sistem sürdürülemez. Yıllardır biz şunu söyledik AKP iktidarı iktidarda devam ediyorsa ya da Türkiye'de çok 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 büyük bir kriz olmuyorsa bu aynı zamanda muhalefetindir. Hatta şunu söylüyorduk hep beraber yönetiyorlar bu ülkeyi. Okuyan programda ayrıca İmamoğlu'nu uzun zamandır siyaseten eleştiren TKP'nin Saraçhane'deki mitinglere katılımının bu pozisyonu değiştirip değiştirmediği yönündeki soruya seçme ve seçilme hakkının kısıtlanmasına dönük bir hamle var. TKP'nin tavrı Ekrem İmamoğlu ya da CHP destekçiliği yapmaksızın AKP'nin hamlesinin karşısında olanca gücüyle ve kendi çizgisiyle durmaktır diyerek yanıt verdi. Programın tamamını Sol TV YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Geçtiğimiz hafta boyunca üniversitelerdeki eylemlerde önemli bir rol üstlenen Türkiye Komünist Gençliği de akademik boykot sürecini daha örgütlü hale getirmeyi hedefleyerek öğrencilerin temsiliyetini sağlayabilmek için çalışmalarına devam ediyor. Bu çalışmanın ilk örneği Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde kurulan Anadolu Dayanışma Ağının fakültelere yayılan temsilci seçimleri oldu. TKG eylemlerle ortaya çıkan gençlik enerjisinin kaynağında geleceksizlik, işsizlik, üniversite diplomasının gittikçe değerini yitirmesi gibi birçok problemin yattığına dikkat çekiyor. Aralarında TKP İstanbul İl Başkanı Ahmet Dincel'in de bulunduğu TKP üyeleri 24 Mart tarihinde gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan partililer 25 Mart Salı günü çıkarıldıkları mahkemede önce serbest bırakılmış, daha sonra son anda değişen şablon kararla 7 TKP üyesi tutuklanmıştı. Tutuklananlar önce Metris ardından Silivri cezaevine nakledildiler. Tutuklama kararından bir gün sonra 26 Mart Çarşamba günü sabah saatlerinde 8 ve 27 Mart Perşembe günü de 3 TKP'li öğrenci daha gözaltına alındı. Gözaltına alınan TKP üyelerinden biri hakkında daha hukuksuz bir şekilde tutuklama kararı verildi. Türkiye'de günlerdir binlerce insan seçme ve seçilme hakkına sahip çıkmak, iradesine sahip çıkmak ve boyun eğmemek için sokaklardaydı. Bunun en önünde de gençler yer alıyordu. Görüyoruz ki son günlerde AKP iktidarı boyun eğmeyenlerin direnişine kara çalmak için, gölge düşürmek için saldırmaya başladı. Saldırılarının kaynaklarını çok ama çok iyi biliyoruz. Güçlü oldukları için saldırmıyorlar. Çaresiz oldukları için saldırıyorlar. AKP iktidarı yönetemiyor. Yönetemedikçe de saldırmaya devam ediyor. Türkiye Komünist Partililer günlerdir e, insanlar sokaklardayken bunun en ön saflarında yer aldılar. Boyun eğme memlekete sahip çık diyerek seslerini büyüttüler, iradelerini büyüttüler. İnsanlığın en büyük kazanımlarından biri olan seçme ve seçilme hakkına sahip çıkmak için sokakları doldurdular Türkiye'nin dört bir yanında. Ve tam da bu nedenle arkadaşlarımız gözaltına alındı ve bazı arkadaşlarımız tutuklandı. Bu tutuklamaları hiçbir hukuki kaynağı ve dayanağı yok. Bu tutuklamalar tamamen AKP iktidarının yönetemediğini ve yönetemedikçe çaresizleştirerek saldırdığını gösteriyor. Bizler bu saldırıların karşısında hiçbir zaman boyun eğmeyeceğimizi ilan ediyoruz. Bizi korkutmaya çalıştıklarını sanabilirler. Ne Türkiye Komünist Partisi ne halkımız AKP iktidarının bu saldırılarından korkmayacaktır. Bundan emin olun. Türkiye'de sokağa çıkan binlerce genç, kampüsleri dolduran binlerce genç bu ülkeye çok büyük bir umut oldular. AKP iktidarını da çok ama çok korkuttular. İşte o korku yüzünden bugün bu saldırılar gerçekleşiyor. Biz de bu saldırılara karşı boyun eğmeyeceğimizi ilan ediyoruz. Türkiye Komünist Partisi hem hukuki olarak hem siyasi olarak sürecin sonuna kadar takipçisi olacak. Arkadaşlarımızı alacağız, bırakmayacağız ve arkadaşlarımızla birlikte bu ülkede eşit ve adil bir düzeni mutlaka ama mutlaka kuracağız. Biliyoruz ki bizi yenemeyecekler. Biz onlardan hesap soracağız ve bu hesabımızın sonunda da Türkiye'de emekçilerin, gençlerin, kadınların eşit ve özgürce yaşayacağı bir ülke ki mutlaka kuracağız. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan yakın zamanda NATO'yu öven CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in BBC'ye verdiği demeçte İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın ve liderlik ettiği İşçi Partisini kastederek İBB başkanını alıp hapse koyuyorlar ve birlikte ses çıkarmıyoruz. Bu nasıl dostluk, kardeşlik, demokrasiyi savunmak? Bizim kardeş partimiz İşçi Partisi ve demokrasinin beşiği İngiltere buna nasıl tepki göstermez? Gerçekten çok kırgınız sözleri üzerine bir açıklama yaptı. Okuyan X'ten yaptığı paylaşımda İngiltere'de İşçi Partisi ve Muhafazakar Parti ne kendi yurttaşları için ne de halkımız için parmağını oynatır. Onlar İngiliz emperyalizminin çıkarları doğrultusunda hareket eder. CHP'den farklı olarak bizim İngiltere ve başka ülkelerdeki dostlarımız dayanışma ilişkisi içinde olduklarımız ezilenler, emekçiler, devrimcilerdir ifadelerini kullandı. Dünyada birçok komünist ve işçi partisi ve marksist yayın son gelişmeleri TKP'nin açıklamalarından ve yayınlarından takip etti. TKP'nin geçtiğimiz hafta boyunca yaptığı açıklamalar ve TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın Sol Haber portalında yayınlanan İktidar Nereye Koşuyor yazısı farklı dillerde ABD, Rusya, İtalya, İspanya, Yunanistan, Venezuela merkezli birçok haber sitesinde yer aldı. Aynı zamanda çeşitli yayınların sosyal medya hesaplarından da paylaşıldı. TKP üyelerinin gözaltına alınması ve tutuklanmasının ardından komünist ve işçi partilerinden birçok uluslararası dayanışma mesajı iletildi. Yunanistan Komünist Partisi, İspanya İşçileri Komünist Partisi, Meksika Komünist Partisi, Lübnan Komünist Partisi, ABD Sosyalizm ve Kurtuluş Partisi, Sudan Komünist Partisi, Irak Komünist Partisi, Yeni Hollanda Komünist Partisi, Kanada Komünist Partisi İsveç Komünist Partisi, Rusya Komünist İşçi Partisi, Polonya Komünist Partisi, Hırvatistan Sosyalist İşçi Partisi, Devrimci Brezilya Komünist Partisi, Mısır Komünist Partisi, İtalya Komünist Partisi ve Komünist Partisi Almanya dayanışma mesajı ileten partiler arasında yer aldı. Ayrıca bazı partiler X platformunda Türk Dışişleri Bakanlığı'nı etiketleyerek TKP ile ve halkımızla dayanışmalarını ifade ettiler ve gözaltına alınan ve tutuklanan TKP üyelerinin serbest bırakılmasını talep ettiler. TKP'nin dün il, ilçe, semtevi binalarında yaptığı siyasi gelişmelerin değerlendirildiği ve örgütlenme çağrısının yapıldığı toplantılarda çok sayıda yurttaş TKP gönüllüsü oldu. Biz de Komünist Gündem'in bugünkü yayınını kapatırken izleyenlerimizi TKP'nin örgütlenme çağrısına ses vermeye davet ediyoruz. Umutsuz ve karamsar değiliz. Türkiye eşit, adil ve bağımsız bir ülke olmak için her türlü kaynağa boyun eğmeyen bir halka sahip. Ancak bu umut yalnızca örgütlülükle büyür. Mücadeleye ortak olun. Halkın tek gerçek seçeneğini birlikte büyütelim. TKP gönüllüsü olmak için bu programın açıklama kısmında bulunan bağlantıya tıklayarak başvuru yapabilirsiniz. Tüm boyun eğmeyenlere iyi bir hafta diliyoruz.